Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Ford Focus Active X modelinin içerisindeyiz. Ee, aslında bugün ufak bir e, S N C dört e, multimedya arayüzündeki hatadan bahsedeceğim. Nasıl çözebileceğinizi ve sebeplerini, bu hatanın neden kaynaklandığını kısaca anlatacağım. Ee, bu aracı daha sonradan detaylı da inceleyeceğim ama şimdilik bu böyle bir ön bilgilendirme olsun. Öncelikle nedir hatamız? Ee, onu söyleyeyim. Şu anda simüle edeceğim tabii ki. Çünkü her zaman başımıza gelen bir durum değil. Ama bazen can sıkabiliyor önemli anlarda. Ee, öncelikle hatamız navigasyonla alakalı. Navigasyonu açtığınızda uzun yola çıktınız, CarPlay'i bağladınız ve bilmediğiniz bir yere gideceksiniz. Navigasyon sizin için hayati önem taşıyor olabilir bu noktada. Lakin şunu fark ediyorsunuz ki navigasyon sizi dağda, bayırda, tarlada gösteriyor ve hiçbir zaman doğru konumunuzda göstermiyor. Bu maalesef Ford'un S N C dört e, isimli arayüzünde çok fazla rastladığımız bir sıkıntı. Sebebine gelelim öncelikle, ardından çözümünü hızlıca söyleyeyim. Videoyu da çok uzatmayacağım. E, sebebi şudur ki bu aracın kendi G P R S sistemi var. Yani, e, aracın içerisinde bir G P S alıcısı, e, mevcut. E, aynı şekilde telefonumuzda da yine bir G P S alıcısı mevcut. Bu sistem, e, artık nasıl oluyorsa bununla alakalı bir güncelleme de bekleniyor Ford tarafında ama henüz gerçekleşmedi. Bu araç iki bin yirmi üç model bu arada. E, güncel bilgiyle söyleyebilirim ki şu anda bununla alakalı bir güncelleme yapılmadı. E, yakın zamanda da yapılacak gibi durmuyor. E, sebebi şu: cihaz hem kendi G P S'inden hem de aracın G P S'inden veri çekmeye çalışıyor ve bu noktada bir çakışma meydana geliyor. Bu çakışmanın sonucunda da hiçbir zaman ekranınız doğru, e, yeri, doğru noktayı, doğru konumu göstermiyor ve sizi saçma sapan yerlerde gösterebiliyor. Bu özellikle <laughs> dönmeniz gereken yerlerde sizi çileden çıkarabiliyor. Şimdi, e, bu işin aslında çözümü Android'de mevcut. E, Android'de CarPlay'in, e, düzeltiyorum, Android Auto'nun, e, ağız alışkanlığı oldu bize de CarPlay. Android Auto'nun ayarlarına gidip navigasyon kısmını, konum kısmını devre dışı bırakırsanız, yani bu cihazın konumunu kullanmasın, yani daha doğrusu Android Auto konum servislerine erişemesin diye bir, e, tik var orada. E, uygulamalar menüsünden görebilirsiniz, e, Android Auto'yu. E, oradan konum servislerini kapattığınız zaman, o tiki, e, kapalı hale getirdiğiniz zaman bu sorun ortadan kalkıyor. Çünkü G P S'lerden bir tanesini iptal etmiş oluyorsunuz ve dolayısıyla diğer G P S'le yolunuza devam ediyorsunuz. O da sizi doğru noktaya götürüyor. Lakin iPhone'da, e, böyle bir problemimiz var ki iPhone'da uygulamalar menüsünde maalesef CarPlay gözükmüyor. Dolayısıyla CarPlay'in konum ile olan bağlantısını kesemiyoruz. Peki şu anda bunun bir çözümü var mı? Evet, maalesef, e, geçici de olsa bir çözümümüz var. E, maalesef derken geçici olmasından bahsediyorum çözümün. Geçici çözümümüz nedir? E, aracımızın, e, U S B Type-C var bu araçta. Aynı zamanda U S B Tip A da var. E, ikisinden biri hiç fark etmez. Şu anda bende Tip A'dan bağlı. E, Tip A'ya bir, e, kabloyu takıp diğer girişini, Lightning girişini, iPhone'lar için konuşuyorum. E, ya da yeni iPhone'larda, e, yine Type-C. Telefonumuza taktığımız zaman cihaz otomatik olarak araçtaki G P S'i devre dışı bırakıyor. Kabloyla bağlandığınız için doğrudan G P S'i telefon üzerinden alıyor. Ve bu sorun ortadan kalkıyor. Böyle bir durumda kalırsanız, e, hızlı bir şekilde kabloyu taktığınız anda zaten o anda düzelecek. Hemen konumun doğrulandığını göreceksiniz. Deneme yapmak için tekrar kabloyu çıkardığınızda da konumun bozulduğunu göreceksiniz. Şu andaki tek, e, geçerli çözüm maalesef benim bulabildiğim bu. E, deneme yanılma yöntemiyle bulduğum bir çözüm. E, onun dışında bir çözümü var mı bilmiyorum. E, bununla alakalı araştırmalarım sürüyor. Aracın detaylı videosunu yaparsam orada tekrardan değinirim eğer farklı bir çözüm bulabilirsem. Bu aralar pek sıkıntı yapmıyor bende. E, birkaç tane daha böyle bilgi, e, var forumlardan, e, edindiğim. Araçtan inmeden önce, e, navigasyon uygulamasından çıkmanızı, e, araca tekrar girmeden önce de, e, navigasyonla bir işinizin olmamasını tavsiye ediyorlar. Yani navigasyonu önceden açmayın. E, doğrudan araca girin. Araç sizin G P S'inizi bulsun. Ardından gideceğiniz adrese navigasyonu yazın diye söylüyorlar. Benim tespit ettiğim bir durumda, e, aracın, e, kablosuz şarj bölümü var. Araca binip telefonunuzu oraya koyduğunuz anda burası şarj olmaya başlıyor telefon. E, genelde, e, sapıttığı durumlar, e, bana o şekilde denk geldi. Bunun bir bağlantısı var mı bilmiyorum ama denenebilir. Yani araca bindiğinizde doğrudan direkt hiç daha aracı çalıştırmadan, yani sistemler açılmadan şarj yerine koymayın. Şarj yerine koyunca belki böyle bir sıkıntı yaşanıyor olabilir. E, bunlar tabii, e, henüz netleşmemiş tespitler. Videoyu uzatmayayım dedikçe uzattım. Teşekkür ediyorum, e, izlediğiniz için. Umarım bir çözüme ulaşmıştır. Çözüm dakikasında yazacağım. Bu kadar uzun olduğuna bakmayın. beş dakikanızı aldık ama, e, çözüm dakikasında yazacağım. E, kısacası, uzun lafın kısası, Apple'da böyle bir sorunla karşılaşırsanız kabloyu doğrudan takabiliyorsunuz. Android'de zaten çözüm var. Uygulamalara giriyorsunuz. Android Auto'yu buluyorsunuz ve konum servislerini oradan devre dışı bıraktığınız zaman sorun çözülüyor. Apple'da telefonunuzdan konum servisini devre dışı bırakırsanız bu kez e, maalesef CarPlay e, konum servislerinin açılmasını talep ediyor sizden. Dolayısıyla bu Apple'da işe yaramıyor. Haberiniz, bilginiz olsun. İyi sürüşler diliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bilgilendirici videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hemen bir dipnot geçeyim. Güvenli sürüş her şeyden önemli. Emniyet kemerinizi takın ve araçta lütfen benim yaptığım gibi telefonla ilgilenmeyin. İyi sürüşler.